Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Boğa burcunun Temmuz ayı kahve falı yorumunu yapacağız. Bakalım Temmuz ayında Boğa burçlarını neler bekliyor. Öncelikle tarot kartlarımızla kahvemizi destekleyeceğiz. Bakalım tarot kartlarımız neler söyleyecek. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız çok memnun olurum. Evet, bakalım Temmuz ayı Boğa burcuna kartlar ne anlatacak? Kahveyi destekleyerek. Meleklerden de mesaj... Oh! Düştü kartımız, hemen koyalım onu. İki tane birden çıktı. Evet. Bakalım. Boğa burçlarının uzun bir yol yapma ihtimalleri var. Şehir dışına gitme ihtimalleri var. Bir yolları var bunların boğalar. Uzun bir yola gidiyorlar. O boğa burçları bayağı bir kalbiniz kırılmış gibi, kalbiniz kırılacak gibi boğalar. Bayağı bir kırık kalpli boğa görüyorum burada. Yani şöyle de olabilir. Bazı planlarınız var, yapmak istedikleriniz var. Gayret ettiğiniz amacına ulaşmasını istediğiniz bazı hedefleriniz var. Bu konuda biraz zaman aşımı, biraz bekleme süresi gibi bir dönem yaşayabilirsiniz. Bu da sizin sıkılmanıza ve üzülmenize sebep olabilir. Yani bu aralar biraz zaman konusunda sorun yaşayabilirsiniz. Yani ya zaman uzayacak yapacağınız işle alakalı ya da elinizde bulunan, yani önünüzdeki zaman istediğiniz şekilde yapmanıza yeterli olmayacak gibi. Bu nedenle de şöyle bir hafif sıkıntı, birazcık karamsarlık, üzüntü yaşayabilirsiniz. Yani neden benim istediğim olmuyor ya da istediğim şekilde olmuyor gibi bir kalp kırıklığı da yaşayabilirsiniz. Bu konunun bir üzüntüsünü de yaşayabilirsiniz. Ama güzel, sevindirici, hemen o sıkıntının ardından sevindirici haberler var. Seviniyorsunuz, bayağı bir seviniyorsunuz. Yollarınız var. Sizin yollarınız açık boğalar. Hep birileriyle bir yollara gidiyorsunuz. Hep böyle, bir de kalabalık 2-3 kişi, 2-3 kişi bir yerlere gidiyorsunuz. Sanki alışveriş gibi, ne diyeyim, böyle şey gibi.
Bir şeyler almaya, birileriyle bir şeyler almaya gider gibi. Kalabalık hep bir yerlere bakmalara gider gibi. Bir şeyler alma ihtiyacı mı var? Bir alma durumu var. Yani bir şey alma istiyorsunuz siz. Yüklü bir şey bu. Hep böyle bunun içinde yol yapılıyor. Bir dönem olacak. Burada bayağı bir böyle kendinizi kapatacak gibisiniz. Yani olmayacağını düşüneceğiniz kısa bir dönem olacak. Bir iki gün böyle bir sıkıntı içine girebilirsiniz. Olmuyor, yapamayacağız, bulamayacağız, alamayacağız gibi bir şeyler yapabilirsiniz. Ama şans sizden yana, sabırlı olmanız gerekiyor. Sabrederseniz çok güzel bir şans ve bu konuyla alakalı da bir yol yapacaksınız zaten. Sürekli aynı şeyle alakalı yol yapıyor olabilirsiniz. Yani almak istediğiniz şeyle alakalı. Hani ev olabilir, araba olabilir, eşya olabilir, düğün yapıyorsunuzdur. Onun için eşya ya da ev bakıyor olabilirsiniz, araba bakıyor olabilirsiniz. Yani bir hayatınızı etkileyecek bir olayla alakalı sürekli bir gidiş var. Bir şeylere bir bakış var, bir almak isteği var, bir şey var yani. Ama bu konuda büyük ihtimalle zaman yetmiyor düşünüyor olabilirsiniz. Ya da o sahip olduğunuz zaman içerisinde imkanlar doğrultusunda istediğiniz gibi hareket edemeyecek olabilirsiniz. Bunun yapamayacağınız şeyin hayal kırıklığından kaynaklı üzüntü var ama sabredin, aceleci olmayın. Sabrederseniz şans sizden yana, birdenbire yol açılacak ve istediğiniz şeyi elde edeceksiniz. Karşınıza çıkıyor. Yalnızca biraz sabretmeniz gerekiyor. Zamana bırakmanız gerekiyor. Ya da içinde bulunduğunuz, yapmak istediğiniz şeyi biraz ertelemeniz de gerekebilir. Bunu ertelemek de istemiyor olabilirsiniz. Hani ev almayı ertelemeniz gerekebilir. Düğünü ertelemeniz gerekebilir. Ya da almak istediğiniz başka böyle yüklü para gereken bir şeyi ertelemeniz gerekebilir. Bunu ertelemekte sakın endişe etmeyin. Erteleyeceğim diye üzülmeyin, alamayacağım diye. Çünkü daha iyi bir fırsat olarak karşınıza çıkacak. Yani daha iyi bir şekilde, daha iyi durumda alacaksınız ama hani erteleme derken birkaç yıldan bahsetmiyorum. Yalnızca birkaç ay gibi bir süre içerisinde olabilir. Yani şu ay içerisinde yapmaya çalışırsanız zaman buna yeterli olmayacak. Elinizdeki imkanlar da, ama birazcık zamana yayarsanız hem vakit olarak hem de nakit olarak çok daha iyi imkanlarla istediğinizi yapabileceksiniz ve istediğiniz gibi yapabileceksiniz. Ama şu anda yani istediğim gibi olmuyor diyerek üzülebilirsiniz. Hatta bu konuda birkaç gün böyle bayağı yoğun bir karamsarlık, bunalım dönemine de girebilirsiniz. Bunu zamana bırakın, acele etmeyin boğalar. Daha sonrasında zaten bir anda dediğim gibi şans karşınıza çıkıyor ve bu şansla istediğiniz gibi hareket edecek olabilirsiniz.
Güzel bir ağaç çıktı. Bu bir evliliktir. Boğalara evlilik, bekar boğalara evlilik çıkıyor olabilir. Ailenizden çok yakınınız, kardeşiniz gibi biri evleniyor olabilir. Bir düğün durumu var. Bir düğüne gidiş, bir evlilik, güzel bir evlilik olacak. Temiz, ferah bir evlilik olacak. Öyle bir durum var. 3 vakte kadar ev almayı düşünen boğalar varsa 3 vakte kadar bir ev alışı çıkıyor. O kadar güzel çıkmış ki tertemiz bir kaplumbağa ve 3 sayısı yanında çıkmış. Çok güzel çıkmış. Yalnız birazcık dediğim gibi zamana bırakmanız gerekecek. Çünkü biraz zamanla olacak bir şey. Hemen öyle ya istediğiniz gibi ev bulamayacaksınız ya da ev alma konusunda istediğiniz parayı hemen bulamayacak olabilirsiniz. Ama ev kesinlikle var. Bir ev gözüküyor size ve 3 vakit çıkmış. 3 ay içerisinde olabilir. Yani hemen bu ay içerisinde ben ev almak istiyorum diyerek önünüze çıkan ilk evi almayın. Çünkü o ev sizi rahatsız ve huzursuz edebilir. Memnun olmayabilirsiniz. Bu konuda da hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Yani ben hemen istiyorum deyip acele edip o istediğiniz şeyi bir anda aldığınızda istediğiniz şeyden memnun olmayabilirsiniz. Yani size o istediğiniz randımanı vermeyebilir. Araba bozuk çıkabilir ya da istediğiniz modelde araba bulamaz. Bir düşük modelini alırsınız. O sizi memnun etmez, iyi çalışmaz, arızalı çıkar, sürekli size sorun çıkartır. Ev alırsanız istediğiniz gibi bir ev olmaz, sorunlu ev olur. Odası küçük olur, işte akıyor olur, rütubetli olur ya da ışık almaz, güneş görmez, karanlıkta sizi huzursuz eder. Yani bir sürü sebebi olabilir. Ya da başka bir şekilde maddi anlamda sizi rahatsız edecek, daha zor duruma sokacak durumlar yaşanabilir. Acele etmeyin, biraz bekleyin ve bu konuda zamanı bırakın. Çünkü çok güzel bir ev alışı var. Biraz zaman yalnız. Zamanla çok çok daha güzel olacak boğalar. Boğaların bu ay alış meseleleri var. Bir konuda bir alış, bir şey alacaksınız. Evet, boğalar oturmuşlar, düşünüyorlar nasıl yapsam, nasıl etsem, nasıl çıksam bu işin içinden diye. Ama şöyle söyleyeyim, imkanınız var, alabilecek imkanınız var. Para dibinizde, ayağınızın altında hazır gözüküyor. Ya da o parayı bulabilecek imkanınız var. Ve bu imkan doğrultusunda acele etmeden düzgün karar vererek akıl hareket ederseniz her şey için, yani düğün için, ev almak için, araba almak için, yani yapmak istediğiniz her neyse yüklü miktarda para harcamanız gereken bu konuda zamanı bırakmanız gerekiyor, beklemeniz gerekiyor. Çünkü acele ederseniz hiçbir şey istediğiniz gibi olmayacak ve bu olmayış da sizin hayal kırıklığına ve mutsuz olmanıza sebep olabilir, İstediğiniz gibi olmadığı için.
Yani gönlünüzden geçenin gerçekleşmesini istiyorsunuz ve bunu da zamana bırakmanız gerekecek. Yani bu ay içerisinde acele etmeyin derim ben size. Görüşmeler yapıyorsunuz. Birkaç kişiyle böyle arka arkaya arka arkaya görüşmeler var. Ama göz aydınlığı hemen yakın. Acele etmeyin diyorum ben tekrardan. Her şeyi zamana bırakın. Sabırlı ve mantıklı hareket edin. Bir anda telaşa kapılıp hareket etmeyin. Çünkü çok güzel göz aydınlığınız var ve çok güzel bir alış gözüküyor. Yani evde alabilirsiniz, arabada, her ne istiyorsanız onu çok iyi gönlünüze göre yapacaksınız. Yalnızca zamana bırakın. Yani düğün de yapacaksanız gönlünüze göre olacak. İstediğiniz gibi. Ama bu konuda bayağı bir görüşme, telaşlı bir durum, bir hareketlilik olacak. Bir hareketli döneme giriliyor. Sanki hep böyle bir yerlere gidiliyormuş gibi, birileriyle görüşülüyormuş gibi bir durumlar var. Bir de arabayla bir seyahat çıkmış. Evet, fincanda da vardı. Bir yola gidebilirsiniz. Tatil gibi olabilir, ziyaret gibi olabilir. Uzun bir yol çıkmış. Uzun bir yola gideceksiniz. Öyle bir yol gözüküyor. Hane dışından biriyle bir görüşme, bu kişiden bir yardım talebiniz olabilir. Böyle bir durum var ve bu konuyla alakalı da size göz aydınlığıyla geri dönecek bu kişi. Ya genel anlamda bir olumlu, yani güzel bir telaşınız var ama bu telaş için acele etmeyin. Çünkü zamana bırakırsanız her şey çok güzel olacak. İstediğiniz gibi olacak yani. Ne oluyorsa istediğiniz gibi olacak. Acele ederseniz biraz gönül kırıklığı yaşayabilirsiniz. Evet, bakın burada küsüyorsunuz. Dediğim gibi acele ederseniz gönül kırıklığı yaşıyorsunuz. Gönül <laughs> kırıklığı çıkmış burada. Fırsat arkanızda, yani sizi bekleyen daha iyi bir fırsat var. Yalnızca beklemeniz gerekiyor. Biraz zamana bırakacaksınız. Hiçbir şekilde telaşa ve aceleye gerek yok. Çünkü istediğiniz gibi o her ne istiyorsanız hayatınızda o arkanızda sizi bekliyor. Yalnızca zamana bırakıp onun size gelmesini bekleyeceksiniz. Önünüzde evet fırsatlar var, şeyler var, seçenekler var. Ama bu seçenekler sizi mutsuz edecek. Yani ileriki dönemde, uzun vadede sizi rahatsız edecekler. Mutsuz olacaksınız ve o konuda pişman olabilirsiniz. Yani niye aldım, niye yaptım, niye beklemedim gibi pişmanlık içerisine girebilirsiniz. Bu konuda zamanı bırakın, telaş etmeyin. Çünkü istediğiniz gibi her şeyi yapabilirsiniz zamanla.
Bakalım meleklerimiz. Şöyle başlayalım. Evet, düğün. Evlilik, sevgi, karşılıklı saygı ve bağlılıkla birleşen iki ruhun birliğidir. Zaman içinde sevgiyi derinleştirme arzusunu işaret eder. Düğün günün sevginin gücüne duyduğun sağlam temelli inancın göstergesidir. O inanç ve sevgiye sürekli canlılık kat sevgili insan diyor. Evet, düğün yapmak isteyen boğalar varsa, evlilik niyetine girmiş boğalar varsa, evet düğün telaşınız var. Bu telaşı bir an önce yapmak istiyorsunuz. Bir şeylere yetişmek istiyorsunuz. Allah gönlünüze göre versin derim ama dediğim gibi hiçbir şey aceleye getirmeyin. Sevgiyle ve biraz sabırla yaptığınız takdirde her şey gönlünüze göre olacak. Yoksa gönül kırıklığı yaşayabilirsiniz. İleride ben niye böyle yaptım da istediğim gibi olmadı diyebilirsiniz. Evet, evlenmek isteyen boğalar, evlilik var ama lütfen aceleye getirmeyin. İstikrarlı gelişme diyor. Evet, aslında güzel gelişmeler var sizin hayatınızda. Çok güzel gelişmeler var. Gündelik faaliyetlerinde sevgiyi hatırlama konusunda gösterdiğin ilerlemeye onaylıyoruz. Sevgi dolu duygu, düşünce ve hareketlerinle dünyada katkını açıkça görebiliyoruz. Kart çok güzel çıkmış. Sevgi dolu boğalar, karşısındakini seven, her daim yardım etmek isteyen boğalar. Bu yardım duygusu ve karşınızdakine gösterdiğiniz temiz duygular, sevgi ve saygı olarak, yani karşınızdakine haset etmeden yaklaşıyorsunuz, kıskanmadan ve devamlı yardım etme isteğiniz. Bu istek de size yapmak istediklerinizde yolunuzu açacak. Yapmak istedikleriniz konusunda size ilahi kattan yardım gelecek ve istediğiniz gibi fırsatlar karşınıza çıkacak. Yalnızca birazcık sabır diyorum. Sabredin ki istediğiniz gibi fırsatları görebilirsiniz. Çünkü siz sevgi dolusunuz, insanları kıskanmıyorsunuz, yardımcı olmak için elinizden geleni yapıyorsunuz ve aynı şekilde ilahi kattan da size o yardım gelecek. Yaratıcı proje. Ruhun kendini yaratıcı yollardan ifade etmenin özlemini çekiyor. Seni yaşamını sanat ve yaratıcılıkla doldurmaya yönlendiriyoruz. Yaratıcı ifade, coşku ve canlılık hissetmeni sağlar ve yaşamını duyduğun tutkuyu yeniden alevlendirir. Dedim ya, bakın. Yaratıcı proje. Yani bir sürü düşünceniz var, yapmak istediğiniz bir sürü şeyler var. Bunun için acele ediyorsunuz. Yalnızca acele etmeyin, sabredin. Her şey sizin yanınızda. Yani destek var, sevgi, saygı var, her şey var. Yalnızca acele etmeyin. Birazcık yaratıcılığınıza odaklanın. Biraz yaratıcısınız. Yani müzik konusunda uğraşan boğalar varsa, yazı konusunda, diğer konularla alakalı sanat konusunda daha doğrusu yaratıcılık varsa bu sanat konusundaki yaratıcılığınızı kullanarak üretkenliğinizi diyelim kullanarak önünüzdeki sorunları daha çabuk aşabilirsiniz. Yani yeni fırsatlar üretebilirsiniz. Çünkü siz üretiyorsunuz ve bu konuda zaman konusunda zamanı daha iyi kullanabilecek konusunda fırsatlar üretebilirsiniz. Bunu yapabilecek kabiliyettesiniz. Şu anda size yetmeyen bir zaman var ya da zaman içerisinde bulamayacağınız bir maddi imkan oluşturamayacağınız bir dönem içerisinde olabilirsiniz ve bu dönemi yaratıcılığınızla, yani sanatçı yönünüzle yeni fırsatlar üreterek aşabilirsiniz. Bunu da yine sabra bağlamak istiyorum. Sabırla her şey olacaktır. Yani siz önünüze çıkan engelleri aşıp istediğiniz imkanları elde edebilecek güce sahipsiniz. Yeni fırsatlar üretebilirsiniz. Yeni yollar bulabilirsiniz. Yollarınız evet biraz kapanır. Kapanmış olabilir ya da kapanacak olabilir bu konuda. Ama siz bu yolları yeniden açacak, yeni yollar bulacak ve istediğiniz fırsatları elde edebilecek güce sahipsiniz ve bu konuda da sizin temiz kalbiniz diyeyim. Boğalar temiz bir kalbe sahip ve bu temiz kalpleriyle ilahi kattan gelen sayesinde, yani temiz kalpleri sayesinde ilahi kattan gelen yardımla işleriniz yoluna girecek. Yalnızca sabretmeniz ve biraz beklemeniz gerekecek. Çünkü bakın burada görüldüğü gibi arkanızda güzel bir fırsat var ve bu fırsat sizi bekliyor. Küsüp oturabilirsiniz. Fincanda da çıkmıştı. Bir dönem, bir iki gün, bir üç, belki bir hafta falan. Küsebilirsiniz, bıkabilirsiniz, bırakabilirsiniz hatta arayışınızı ya da uğraşınızı. Ama bu konuda bir fırsat arkanızda ve bu fırsat sizin için orada duruyor, görmenizi bekliyor. Sabır ve aceleci olmadan hareket ederek bu fırsatın önünüze gelmesini sağlayacak imkanlar üretebilirsiniz. Çünkü siz üretken bir insansınız, sanatçı ruhlusunuz ve bu ne kadar önünüzü kapansa da ya da birileri de kapatsa da siz bu üreticiliğinizle, yeni yollar arayış kabiliyetinizle yeni yeni fırsatlar karşınıza çıkartıp kapalı yolların başka yollarla o kapalı yolların üstesinden gelebilecek kabiliyete sahipsiniz boğalar. Evet arkadaşlar, bugünlük falımız bu kadardı. Herkese huzurlu güzel günler diliyorum. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.